Değerli Taşlarla Geleceğe İşlemek Projesi bizim Avrupa Birliği ve Çalışma Bakanlığı'ndan aldığımız hibelerle eğitmen eğitimi programını başlatmış olduk. Bu eğitmen eğitimi programı Mücevher İhracatçılar Birliği'nin Avrupa Birliği'nden aldığı yardımlarla yapılmaktadır. 25 tane Anadolu'nun çeşitli illerinden gelen meslek lisesi öğretmenlerinin kuyumculuk bölümünden 25 tane öğretmeni eğitmek için bu program yapıldı. Ve burada 15 gün süresince bu eğitim verildi. İlk eğitimimiz pırlantada kaliteyi değerlendirmek eğitimiydi. Bugün son günüydü, kapanışını yaptık, sertifikalarını verdik. Bu arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz okullara gittiklerinde öğrencilerine bu bilgileri aktarıp Türkiye'deki kuyumculuk sektörüne olan katkılarını arttırmak içindir. Şimdi zaten bizim bir kuyumculuk meslek lisesi diye bir programımız var. Halen öğrenci bu üçüncü senesi. Mücevher İhracatçılar Birliği olarak buna büyük bir destek veriyoruz. Buradaki yetişen arkadaşlarımızı, gençlerimizi sektörümüzde firmalarımız stajyer olarak alıp piyasayla tanıştırmak ve kendilerine ilerideki istihdam olanağını artırmak içindir. Bu ilk ayağıydı zaten. Bundan sonra bu programı Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına sokmak, orada kuyumculuk meslek liselerinin sayısını artırmak ve öğrencileri sektörümüze kazandırmak istiyoruz.